Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Sıkça sorulan sorular otuz birinci bölüme hoş geldiniz. Bu bölümün sorusu: ne yaparsam yapayım affedemiyorum, ne yapmalıyım? Şimdi psikolojide affetme konusu birçok yerde rastladığımız aslında önemli bir konu. Ancak affetme konusu maalesef beraberinde birçok yanılgı getiriyor. O da şudur: birçok insan işte bazı işler ters gidiyor, ilişkilerde zarara uğruyor ve tabii ki öfkeleniyor, kin duyuyor, üzülüyor ve çıkış yolunun affetmekten geçtiği söyleniyor bu kişilere. Yani bunu kitaplarda da görüyoruz, yabancı kaynaklar, Türk kaynaklarında da var ve ben burada size öncelikle kendi fikrimi söylemek istiyorum. Sonra da kısa bir uygulama yaptıracağım ki bunu birebir yaşayın, bu olumlu etkiyi. Şimdi affetmek kötü bir şey mi? Hayır, değil. Aslında çok olumlu bir davranış. Ancak burada maalesef ne olduğunu size anlatayım. Şimdi diyelim ki bir konuda, işte bir ilişkide zarara uğradınız ve üzüldünüz, sıkıldınız ve işte size ne söyleniyor okuyorsunuz ya da görüyorsunuz. İşte hani özgürlük affetmekten geçiyor, affettiğin kadar özgürsün vesaire. Şimdi bunu siz duyduktan sonra tabii duruma şöyle yaklaşıyorsunuz. Hani ben bu kişiyi affedeyim ve affettiğimde özgür olacağım. Ve ne yapıyorsunuz? İşte belli çalışmalarla kendinizi bu konuda zorluyorsunuz. Yani o kişiyi affetmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki bu olmuyor çünkü doğal olarak arkada bir hayal kırıklığı, kırgınlık, öfke, hatta kin bile olabiliyor. Bunun üstünü örtüyorsunuz ve sürekli zorluyorsunuz. İşte hatta kendi kendinize belki olumlama vesaire yaparıp işte affediyorum, o kişiyi affettim diyorsunuz. Ama gerçek anlamda bu tabii olmuyor ve bunun sonucunda siz affetmiş gibi yapıyorsunuz. Ve affetmiş gibi yaptığınızda aslında zihinsel olarak bakarak işte diyorsunuz ki ya ben bu kişiyi affettim. Ta ki o kişiyle ilgili bir söz duyana kadar ya da o kişiyle karşılaşana kadar. Çünkü o konu açığa çıktığı an bir anda öfkeniz, kininiz artar ya da bir kimyanız bozulur ve anlarsınız ki aslında affetmemişsiniz. Sadece öfkeyi, kini, üzüntüyü bastırmışsınız. Eğer affedebildiyseniz çok uzun yol almış ve çok derin çalışma yapmışsınızdır ki bu çok iyi bir şey. Ama ben genel olarak konuşuyorum. Genel olarak söylediğim bu tablo oluşur. O yüzden affetmeye çalışmak yerine doğru olan sizin bu konudaki olumsuz duyguları serbest bırakmanız. Çünkü affetmek serbest bıraktıktan sonra oluşacak Doğal haldir. Sonuç odur. Ama bu anca bütün o bastırdığınız duyguları bırakmaktan sonra oluşur. Üstünü örterek oluşmaz. Ondan zaten işte o iniş çıkışları yaşarsınız. Bu bu arada kendini affetmek de dahil. Hani ne denir? Bir sorun yaşarız, bir hata yaparız ya da hayatımızda belli bir kırılma yaratan yanlış bir karar alırız. Ve burada da ne denir? Kendini affet. Aynı şey bunun için de geçerli. Bu sefer kendimizi affetme çalışmaları yaparız. İşte ne yaparız? Kendime sevgi gönderiyorum, sevgi yolluyorum, kendimi seviyorum. Bunu tekrarlarız zihnimizde. Ama yine eksik parça ne? Aslında kendinizi suçlamayı, yargılamayı bırakmadığınız sürece yine kendinizi affetmiş gibi yaparsınız ve yine işe yaramaz. Çünkü yine bastırmışsınızdır. O yüzden doğal olan içinizde affetme ya da kendinizi affetmeye dair bütün kin, nefret, üzüntü, bastırdığınız olumsuz anılar, suçluluk duygusu hepsini serbest bırakmak. Sonra da doğal olarak kendinizi affetme ya da başkasını affetmeye gelirsiniz ki buradan şu noktaya da gelelim. Bu da çok yanılgı yaşanan bir şey. Çok zarara uğradıysanız, yani bazen çünkü çok üst noktalar oluyor ve o kişileri affetmek zorunda değilsiniz. Belki bu söylediğime şaşırdınız. Çünkü biz Sedona yönteminde bu kanalda değil mi hep sevgiden bahsediyoruz, hep olumlu yönden bahsediyoruz ama tekrarlayayım. O kişiyi affetmek zorunda değilsiniz ama o kişiye olan kin, nefret, acıyı bırakabilirsiniz. İkisi arasında fark var. Bunu bıraktığınızda alanınızdan çıkarırsınız o negatif olarak davranmış kişiyi. O zaman yine kalpte sevgi var olur. Ama affetmeye çalışmak tetikleyen bir nokta. Çünkü çok zarara uğradıysanız bu zorlayacaktır sistemi. Doğal yollarla zaman geçtikçe, serbest bıraktıkça affetmeye gelir. Ama bunu böyle bir görev haline getirmek size sadece yorgunluk ve daha çok baskı getirir. Çünkü zaten zarara uğrayan sizsiniz ve bütün bunlarla birlikte affetmeniz gerekiyor gibi bir görev üstünüze yükleniyor. Şimdi belki bütün bu anlattıklarımdan sonra üzerinizdeki yük kalkmış bile olabilir. Onu tahmin ediyorum. Şimdi bir de uygulama yapalım ki bu konuyu daha da derinleştirelim ama size bazı tavsiyelerim olacak. Bu yapacağımız uygulamaya ek olarak YouTube Sedona Yöntemi kanalında ücretsiz olan bazı kayıtlar var. Öfkeden arınmak ve sakinleşmek, kin ve nefreti serbest bırakmak ve aynı zamanda Momentum programının içinde değersizlik hissini bırakmak var. Bu üçü faydalı olacaktır. Eğer daha da derinleşmek isterseniz katıl butonuna tıkladığınızda üye oluyorsunuz ve üyelere özel bölümde sevginin gücünü kullanma programı, ilişkileri derinleştirme programı, bu iki program çok faydalı olur. Ve ayrıca yine üyelere özel bölümde suçluluk duygusunu ve başkalarını suçlamayı bırakmak başlıklı kayıtlar var. Onlar da ayrıca faydalı olur. Şimdi gelin uygulamaya geçelim sizinle. Şimdi kendinize affedemediğiniz, affetmeye çalıştığınız hayatınızda bir kişi ya da bu kendinizle ilgiliyse kendinizi de seçebilirsiniz. Yani kendimi affedemiyorum diyorsanız kendinizle de olabilir. Şimdi ilk yapacağımız şu. Bu affedememe duygusuna odaklanmak için izin verin. Yani bu başkası da olabilir ya da kendiniz de olabilir. Nasıl affedemediğinizi fark edin ve bütün bunu hissedin. Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Belki birçok çalışma yaptınız, işte meditasyon yapıyorsunuz, işte farklı belki terapilere gittiniz, belki bazı uzmanlarla görüştünüz ama işte ne yaparsam yapayım kendimi affedemiyorum ya da bu kişiyi affedemiyorum diyorsunuz. Bütün bu affedememeye kalbinizi açın ve nasıl yoğun bir enerji olduğunu fark ediyorsunuzdur. Ve şimdi de affetmeye çalışmayı bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ki şimdi bırakıyoruz. Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Ve eğer hayır geldiyse tutunmak için izin verin. Yani affetmeye çalışıyorum, affetmeliyim ya da kendimi affetmeliyim, o kişiyi affetmek zorundayım. Bütün bunu fark edin, o zorlamayı eski alışkanlıktan geliyor. Ve kendinizi zorlayıp sıkışıp kalmayı mı tercih edersiniz yoksa serbest bırakıp özgürleşmeyi mi? İkincisi olduğuna göre affetmeye çalışmayı bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ve bu kişiyle ilgili ya da kendinizle ilgili affetme enerjisinin doğal olarak akışta gerçekleşme olasılığına kalbinizi sadece açın. Bu bazen uygulamalar derinleştikçe olur. O kin, nefret, öfke, hayal kırıklığı serbest kalır ve daha huzurlu hissedersiniz. Ya da biraz zamanla olur. Nasıl olacağı önemli değil. Yapabildiğiniz kadar bunu yapın. Burada zorlama yok, dikkat ederseniz. Acele yok. Bir şey yapmaya çalışma yok.
Ve burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin. Şimdi tekrar bakalım. Tekrar affedemediğiniz, zorlamanıza rağmen, denemenize rağmen o kişiye, yani o affedememe enerjisine ve eğer kendinizle ilgiliyse o kendinizi affedememe duygusuna odaklanın. Ve bütün onu hissedin. Oradaki baskı, zorlama, zorlanma, bütün o duyguları bastırma, nasıl sıkıştığınızı fark edin burada. Ve şimdi tekrar affetmeye çalışmayı bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ki şimdi bırakıyoruz. Eğer hayır geldiyse yine ona tutunun. O affetmeliyim, affetmek zorundayım. Hani affetmezsem özgürleşmem. Ki bu sadece sistemi kilitliyor farkındaysanız. Ve yine burada takılıp kalmayı mı tercih edersiniz yoksa serbest bırakıp özgür olmayı mı? İkincisi olduğuna göre affetmeye çalışmayı bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Ve yine bu kendinizse ya da bir kişi ise affetme enerjisinin akışta adım adım oluşmasına şu an izin verin. Ne zaman olacağı, nasıl olacağı hiç önemli değil ki olmak zorunda da değil. Tekrar söylüyorum. Kendinizi ya da başkasını belki bir süre affedemeyebilirsiniz ama olumsuz duyguları bırakabilirsiniz. Çünkü kini, nefreti, öfkeyi, suçlamayı, suçluluk duygusunu bıraktığınızda zaten özgürleşiyorsunuz. Affetme bunun sonucunda oluşur ama buna kendinizi zorlamamış olursunuz ki işin anahtarı da burada. Yine burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin. Bir tur daha gidelim bu çünkü hepiniz için çok önemli bir konu. Şimdi tekrar kendinizle ilgili ya da bir kişiyle ilgili ise o affedemiyorum duygusuna odaklanmak için izin verin. Bütün kalan duyguya kendinizi açmanız yeterli. Azalmış olma ihtimali çok yüksek. Ve şimdi tekrar kendinizi affetmeye zorlamayı bırakabilir misiniz?
Bırakır mısınız? Ne zaman? Ve affetme enerjisinin yine adım adım serbest bıraktıkça, özgürleştikçe kendiliğinden oluşması olasılığına kalbinizi tamamen açın. Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Ve böylece de uygulamayı tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi ücretsiz kayıtlardan faydalanıp ya da katıl butonuna özel, yani üyelere özel programlardan faydalanıp çalışmaları derinleştirmenizi tavsiye ederim. Başka bir kayıtta ve diğer serbest bırakma çalışmalarında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.